Mersin'de Milli İstihbarat Teşkilatı ve polisin yürüttüğü çalışmada terör örgütü DEAŞ'ın hücre evi yapılanmasına kalkışan biri kadın iki şüpheli operasyonla yakalandı. İki şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. MİT Başkanlığı ve İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele ve İstihbarat Şubelerinin ortak çalışmasıyla birlikte terör örgütü DEAŞ mensuplarının eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik çalışma yapıldı. Bu kapsamda yabancı uyruklu olan ancak Türkiye'ye farklı ülkenin kimlik bilgilerini kullanarak girdikleri belirlenen biri kadın iki şüpheli tespit edildi. Devam eden çalışmada geçmiş dönemde DEAŞ içerisinde faaliyet yürüttükleri, örgütün ideolojisi doğrultusunda Mersin'de hücre evi yapılanması arayışında oldukları, bazı örgüt mensuplarına barınmayla nakdi yardımda bulundukları da tespit edilen FA ve RMA'nın yakalanması için operasyon düzenlendi. Operasyonda iki şüpheli yakalanarak emniyete götürüldü. Emniyetteki işlemleri tamamlanan iki şüpheli ifadesinin ardından sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi.